Ben de öyle tedaviye başladım.
Ne konuda? Kemoterapi şey. Kanser misin abi sen?
Evet, gırtlak kanseriyim ben.
Aşkım?
Silah bırak elinden.
Ne oldu?
Premiumbeat.com.
Söyle bakayım. Aşkım.
Fırat abi kansermiş. Gırtlak kanser. Herkes gidiyor. Yaz abiyle Fırat abi kaldı bir tek.
Premiumbeat.com.
Дикая львица, ты моя царица, зов мой море.
Fırat abi.
Efendim,
Görüşebilir miyiz?
görüşelim. Ne oldu?
Abi sen iyi misin?
İyiyim ben. Ne oldu ki?
Kemoterapi falan diyordun hastanede.
Ben kemoterapi başladım ya, bırakmıştım da. Psikiyatrik tedaviye başladım, iyi geldi. Ben de öyle tedaviye başladım.
Ne konuda? Kemoterapi şey. Kanser misin abi sen?
Evet, gırtlak kanseriyim ben.
Geçmiş olsun, bilmiyordum.
Sağ ol. Bu HSO muhabbeti ne?
Abi işte az önce polisler dalga geçti benim sesimle. Çirkin seslisin falan dedi. Öyle yani. Şey bir muhabbet değil hani.
Allah Allah. İsmini ver, bir ara hallederiz ya.
Yok ya, öyle değil. Muhabbetlik yani. Silahlı bir şey, çözülecek problem değil öyle.
Hmm. Ay,
Hı hı, şakalaşma gibi.
ay. Var mı başka bir sıkıntı?
Yok, bunu soracaktım iyi misin diye merak ettim abi de.
Ha, iyiyim iyiyim ya. Sağ ol, eyvallah.
Kemoterapi falan. İyileşirsin değil mi yani, öyle çok şey değil.
Bilmiyorum. Kemoterapi tedavisinin sonucuna bakacaklar. İlerleme var mı yok mu? İlerleme yoksa
Hı.
tümörü almaya çalışacaklar ameliyatta. Ama ameliyatta vücuda dağılma ihtimali var. İlerlerse ameliyat olmuyor zaten. Bu şekilde ağırlaşacak tedavi. İki tarafı da sıkıntılı bir şey. Belki biz de Rus'un, Louis'in, Pelkas'ın yanına gideriz.
Abi öyle söyleme ya.
Yani kader, bir şey diyemiyorum artık.
Dikkat et sen yine kendine, olur mu?
Sağ ol sağ ol. Üzülme sen.
Tamam. Bir siz kaldınız Yaz abimle. Siz de gitmeyin.
Sen şimdi oyun oynarken bilgisayara oturduğun zaman oyun oynarken WASD'ye bakarak mı oynuyorsun?
Öyle. Ne yapacağım?
Hı?
Evet.
Ekranı nasıl görüyor?
Ekrana nasıl bakıyorsun onlara bakarken?
Yapıştırmış cevabı bak.
Hem ekrana bakıyorum.
Güzel çevirdin lan.
Tek gözümle bir ekrana bakıyorum. Tek gözümle klavyeye.
O da iyiymiş.
O nasıl bak?
O da iyiymiş.
Aa, gözüm böyle kaldı. Ah gözüm.
Onu yapabiliyorsan helal olsun bak.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka atacağım da şimdi şey bekliyorum.
Aşkım?
Efendim.
Neredesin?
Çok kötüyüm ben ya.
Neredesin?
Uğudayım. Uğunun arkasına geçtim şimdi.
Niye, ne oldu?
Çok üzücü haberler alıyorum. Şu ara gerçekten bilmiyorum hiç.
Ne oldu aşkım?
Boş ver.
Ha?
Gelince anlatırım.
Onun arkasında mısın?
Hı hı.
Geliyorum, bekle dur. Vallahi geliyorum. Geliyorum. Bekle, nerede sen onun arkasında? Neredesin?
Kapatıyorum.
Aşkım neredesin onun arkasında?
Bayağı gördüm seni.
Hani? Aşkım?
Hı, silah bırak elinden.
Ne oldu? Söyle bakayım. Aşkım.
Fırat abi kansermiş. Gırtlak kanser. Herkes gidiyor. Bir azar bile Fırat abi kaldı bir tek. Rus abi de gitti.
Aşkım yap gözünü seveyim, bir şey haber var.
Rus abi de gitti.
Dur dur, gitmedi kimse bir yere. Şimdi Leo söyledi, Pelkas komadaymış.
<laughs>
Ölmemiş yani. Anladın mı?
Anladım.
Tamam, Rus abi de ölmemiştir.
Başkası ne yapayım, ben çok sevmiyorum ki onu. Rus abiyi çok seviyorum.
Tamam. Tamam, Rus abi de eğer Pelkas yoğun bakımsa Rus abi her türlü yoğun bakımdır. Ne diyorsun?
Gerçekten mi?
Ha? Yani aşkım. Ya bir tanem çok korktum ya. Mua. Ha?
Herkes ölüyor gidiyor. Sana bir şey olmaz.
Aşkım <laughs> bana bir şey olmaz. Aşkım. İyi misin?
<laughs>
Ya bir tanem niye ağlıyorsun?
Çok duygulandım.
Ha? Tamam aşkım ya. Niye, ne yapıyorsun burada tek başına?
Bu şimdi duydum Fırat abi bizim çocuklarla dövüş yaptık. Orada hastaneye kemoterapi almaya geleceğim.
Hı hı.
Orada soramadım. Burada sordum. İşte kemoterapi alıyorum. Gırtlak kanseriyim ben. Bir üzüldüm.
Tamam aşkım bir tanem hallederiz. Fırat bu ya, bir şey olmaz ona. Biliyorsun. Tamam mı?
Rus abiye bile bir şey oldu. Ona mı olmayacak?
Aşkım Rus abiye bir şey olmadı.
Emin misin?
Eminim.
<sighs>
Bana güven aşkım.
İyi mi diyorsun yani?
İyi iyi aşkım cidden. İyi.
İyi o zaman. Ölmeyecekse tamam.
Bir tane ben savaşa gidiyorum. Mua. Tamam sen çocuklara şey yap.
Savaşa mı gidiyorsun?
Evet.
Ben uyuyacağım artık, yeter çocukları da ben anneleri miyim canım? Bir saattir burada eğlesinler diye.
Aşkım ağlama. <laughs> Tamam mı bir daha?
Tamam, çok duygulandım, bilmiyorum.
Bırakayım mı otele?
Olur. Ha, arabam var, ben kendim giderim Switch. Gel sana bir öpücük vereyim.
Tamam var mı? Tamam aşkım. Evet bir şans öpücüğü. Oh. Mua. Tamam aşkım. Bir daha ağlamak yok.
Tamam ağlamam.
Duydun mu?
Ben ne zaman ağladım ya?
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi bay bay.
Aldım şans öpücüğümü. Vurup geliyorum herkese.
Hadi aşkım 5 kişiyi tek mermide vur, tamam mı? Sana çok güveniyorum.
Tamam aşkım.
Vur kır parçala hepsini.
Tamam.
Kanımızı yerde koma.
<laughs> Tamam aşkım.
Hadi.
Hadi.
Parçala onları.
Tamam aşkım ya.
Hadi.
Ya var çok üzüldüm sana. Ben aldım önce vallahi çok sinir oldum ya.
Hadi bay bay.
Vuracaktın herkesi.